Günaydın çocuklar, şöyle uyuyorken hızlıca yüzümüzü sabunla yıkayıp dişlerimizi fırçalayıp yüzümüzü nemlendirip hızlı bir şekilde mutfağa geçiş yapalım. Çocuklar akşamdan pankek sipariş etmişti. Hemen hızlı bir şekilde pankek hamurunu hazırlayalım. Onlar uyuyorken. Bu arada blenderım bozuk olduğu için çırpıcıyla çırpmak zorunda kalıyorum. Hızlı bir şekilde çırpalım. Hemen pişirelim. Burada sabırsız olduğum için kaldırıyorum. Daha pişmemiş. Benim bu sabırsızlığım. Bu arada benim ilk seslendirmeli vlogum. Çok heyecanlıyım. Sesime bile yansımış. Destek olursanız sevinirim. Pankekimiz pişti. Bizlere afiyet olsun. Hızlı bir şekilde hazırlanıp mağazaya geçiyoruz. Çocuklar sabırsız olduğu için merdiveni tercih etmişler. Asansörde ben tekim. Görüşmek üzere.